TeenGlish nedir? TeenGlish yedi on üç yaş grubundaki çocuklarımıza yabancı dil öğrettiğimiz çok keyifli bir programdır. Bu programda dört ana beceriye hedef alırız. Bunlar dinleme, dinlediğini anlama, konuşma yani kendini ifade etme, okuma ve yazma becerileridir. Okullarımızda aldığımız eğitimler gibi gramer bazlı, kitap odaklı bir eğitim vermiyoruz çocuk eğitim programımızda. Daha dili kullanarak öğrendikleri, oyunlar oynadıkları, videolar izledikleri ve derste canlandırmalar yaptıkları bir program şeklinde karşısına çıkıyoruz çocukların. Çünkü çocukların İngilizce eğitimiyle nasıl karşılaştıkları, nasıl tanıştıkları en önemli noktalardan bir tanesi. Okullarda aldığımız eğitimler çok fazla sınav odaklı ya da kitap odaklı olduğu için aslında gramere çok bağlı kalıyoruz. Ve bu noktada iletişimsel dili öğretirken de ya da kendi adımıza söylemek gerekirse öğrenirken de belli kurallara takılı kalıyoruz. Fakat çocuklar için bu böyle değil. Çünkü çocuklar için zaten dil bilgisinin bir önemi yok. Neden? Çünkü zaten ana dilimizi de dil bilgisi öğrenerek öğrenmiyoruz. Önce annemizden, babamızdan, yakın çevremizden taklit ederek anne demeyi, baba demeyi, acıktım demeyi öğreniyoruz. Sonra çok zaten yıllar sonra kendimizi her anlamda ifade edebilmeyi öğrendikten sonra dil bilgisi kurallarını öğreniyoruz. Dolayısıyla aslında yabancı bir dili öğretirken de tıpkı bir bebeğin ana dilini öğrendiği modeli örnek almak çok önemli bir rol alıyor. Ancak böyle öğretildiğinde iletişimsel dil becerisi gelişiyor. Biz derslerde diyoruz ki bugün hobilerimizden bahsedeceğiz. Öğretmenleri hobilerini nasıl ifade edeceklerini öğretiyor. Sonra gerçekten neleri yapmaktan hoşlanıyorlarsa ona dair cümleler kurmaları sağlanıyor. Sonra karşılıklı canlandırmalarla birbirlerine işte senin en sevdiğin spor ne, senin en sevdiğin renk ne, senin en sevdiğin müzik dalı ne gibi sorular sordurup birbirlerine cevap vermelerini sağlıyoruz. Yani dili aslında bebekliklerinde ana dillerini öğrendikleri gibi yaşayarak öğrenmelerini sağlıyoruz. Ana derslerimizin temel modu bu formda ilerliyor. Bununla birlikte derslerinin dışında öğrencilere haftada birkaç kez de atölye dersleri yapıyoruz. Bu dersler bazen bir sinema etkinliği olabiliyor, bazen bir okuma etkinliği olabiliyor, bazen bir oyun atölyesi olabiliyor. Orada da öğrendikleri dili kullanabildiklerini hissedecekleri bir sosyal yaşam alanı yaratıyoruz aslında çocuklar için. Bütün bunların yanı sıra bir dijital materyalimiz var. teenglish nokta com üzerinden girip her öğrenci kendi kullanıcı adı ve şifresiyle o haftaya ilişkin ya da önceki becerilere ilişkin istediği kadar pratik yapma imkanına sahip oluyor. Aynı zamanda bu dijital materyal bir akıllı tahta entegrasyonuna da sahip. Yani ebeveynlerimiz okul dışında da evde akıllı tahta gibi uygulamalarını açıp ders tekrarı yaptırabiliyorlar çocuklarına. Biz çocuk eğitim programlarımızda eğitimin daha en başında velilerimizle bir oryantasyon ve uyum toplantısı yapıyoruz.
Çünkü velilerimizin işbirliği bizim için çok kıymetli. Burada verdiğimiz eğitimin evde destekleniyor ve hatta harmanlanıyor olmasına ihtiyacımız var. Öğrencilerimizin de velilerimizin de evde bazı görevleri oluyor. Bu görevleri öğretmenlerimiz aynı zamanda takip de ediyor. Örnek veriyorum, çocuğumuzun dersten önce erken uyumuş olup olmamasından tutun, sabah kahvaltıya saat kaçta oturduğuna kadar bile programlarını veriyoruz. Çünkü kan şekerlerinin derse geldiklerinde tavan yapmamış olmasını bekliyoruz. Ders içerisinde onların enerjisini sürekli yukarıda tutmaya çalışıyoruz. Oyunlarla o yüzden de destekliyoruz. Sürekli hareketlendirici içerikler kullanıyoruz derslerimizin içinde. Eve gittiklerinde de ebeveynlerimizden bugün ne öğrendin? Hadi bana biraz anlat bakalım. Bana şimdi bir beş kelime de sen öğretir misin gibi onların öğrendikleri bilgileri hem pekiştirmelerini hem de teşvik olmalarını sağlayacak bir destek talep ediyoruz. Burada çocukla birlikte hem bir oryantasyon programı hem de veliyle bir oryantasyon programı yapıyoruz ve dönem içerisinde de her dört haftalık toplantılarla veliye öğrenciyle ilgili geri bildirimler veriyoruz. Öğrencinin desteğe ihtiyacı olduğu durumlarda ekstra dersler koyabiliyoruz. Ortaokul öğrencilerinde özellikle sınav haftalarından önceki haftalarda Ready for Exam dediğimiz bir programla doğrudan sınava hazırlık ek dersleri koyuyoruz. Ya da burada aynı zamanda çok keyifli vakit geçirmelerini sağlayan pijama partilerimiz, yılbaşı partilerimiz, kahvaltı etkinliklerimiz söz konusu oluyor. Burada da çocuğun burada sadece bir eğitim alması değil, aynı zamanda keyifle vakit geçirdiği, İngilizceyi öğrendiği yerde aynı zamanda da konuştuğu bir yaşam alanı olmasını sağlıyoruz. Bu etkinliklerle çocukların sadece İngilizce öğrenmeye geldiği değil, aynı zamanda hem öğrendikleri dili kullandıkları hem de burada keyifle vakit de geçirdikleri bir sosyal yaşam alanı sağlamayı hedefliyoruz. Çocuklarımızın hayallerinin daha yüksek hedeflere ulaşmasını sağlamak için onların yabancı dil öğrenimine destek vermemiz çok kıymetli. Çocukların dünya vatandaşı olmaları, çok daha iyi eğitim almaları için yabancı dil öğrenmeleri çok kıymetli. Bu yüzden hem tatlış öğrencilerimizi hem de velilerimizi okulumuza bekliyoruz.